Hünkârım, Kemankeş Mustafa Ağa geldiler. Mesele mühimmiş.
Hünkârım.
Söyle.
Limandayken malumat geldi. Bir Fransız gemisi izinsiz yaklaşıyor dediler. Ben de gemiye bindim, Leventlerle önünü kestim. Gemide bir misafiriniz var. Davetsiz bir misafir. Kendinin Erdel Prensesi Farya Betten olduğunu söylüyor.
Prenses Farya'nın eşyalarını da alın.
Durun! Daha Sultan Murat'la görüşmedik bile. Ne lüzum var anlamadım.
Sizi sarayda misafir edeceğiz prenses.
Prenses, bence gemiye dönseniz daha iyi olacak.
Kameraya git. Orada bekle. Kimsiniz siz?
Kes sesini, yürü.
Hünkârım.
Siz... Sultan Murat.
Hünkârım bunlar bostancı değil. Kılık değiştirmişler.
Askerimin kılığına girmiş, benim adıma prensesi almaya gelmişler. Nasıl olur bu silahtar? Kim bunlar?
Beni öldürmeye emir almış Katolikler. Ben Macar Prensesi Farya Bethlen. Sultan Murat Hazretleri. Sizin yüce adaletinize sığınmaya geldim. Babam, Kral Gabor, bir yıl önce öldürüldü. Yerine bildiğiniz gibi annem Kraliçe Katrin geçti tahta.
Evet, bizzat ben tasdik ettim. Lakin valideniz yanlış işler yapmış.
Hepsi yalan sultanım. Amcam İştvan'ın yalanları. Amcam annemi iftiralarla tahttan indirdi. Meğer Papa Urbanus'la işbirliği yapmış. Babamı da o öldürmüş.
Emin misiniz bundan?
Kendi ağzıyla itiraf etti alçak. Beni de annemi de öldürecekti. Ama ben kaçtım. Annemi de aldım, kaçtım.
Valideniz nerede prenses?
Hiç kimsenin bilmediği bir yerde şu anda. Yanında çok güvendiğim adamlarım var. Ben buraya Dadım Margaret'le birlikte sizden yardım istemeye geldim.
Peki böyle kılıç kullanmayı nereden öğrendiniz?
Etrafınız hainlerle dolu olunca öğrenmek zorunda kalıyor insan. Babam istemişti öğrenmemi.
Siz istirahat edin prenses.
Ne diyorsun Nunu? Sen insanları gözlerinden tanırsın. Sence bize inandı mı? Yardım edecek mi?
Dua edelim de inanmış olsun prenses. Sanki gözlerimde bir perde var ve hiçbir şey göremiyorum.
Prenses Farya, meseleyi tetkik edeceğiz. O vakte kadar bizim misafirimiz olarak kalacaksınız. Her türlü ihtiyacınız giderilecek. Merak etmeyin. Artık hünkârımızın himayesindesiniz. Kimse dokunamaz size.
Kendisine şükranlarımı iletin.
Şah.
Geçmiş olsun Bayezid. İşim bitti.
Onu bana değil İbrahim. Hünkârımıza söyleyeceksin.
Şah, mat.
Ah! Nasıl yaptım bu hatayı? Lakin kabul edin hünkârım. Neredeyse bu kez yeniyordum.
Yeterince kaybedersen kazanmak daha kıymetli olurmuş Bayezid. Hadi sofraya geçelim.
Ne iyi ettiniz hünkârım. Uzun zamandır böyle bir arada olamamıştık.
Keşke Gevherhan da burada yanımızda olsaydı.
Unuttun galiba kardeşim. Zevcinin kellesini Hünkâr abimiz bizzat aldı. Nasıl otursun bu sofrada?
Edebinle konuş Kasım. Senin haddine mi düştü? Hünkârımızın yanında bu ne cüret?
Bunlar benim düşüncelerim değil Bayezid. Ben yalnızca Gevherhan'ın hislerini dile getirdim. Yoksa ne haddime?
Bayezid, yemeğinizi yiyin.
Hünkâr kardeşim böyle bir kararı tek başına vermez. Veremez. Siz de istediniz bunu.
Validemin bu hadiseyle hiçbir alakası yok Gevherhan. Kararı ben verdim. Ben aldım canını.
Validem, ne oluyor?
Şişt, bir şey yok aslan torunum. Hadi gel bu gece benim dairemde uyuyacaksın. Hayırlı geceler oğlum.
Size de validem. Gevherhan, elbet yasın bitecek. Öfken dinecek. Kardeşin ve dahi hünkârın olarak sana söz veriyorum. Yeniden mutlu olman için ne lazımsa yapacağım.
İzin verin. Sarayıma döneyim. Hünkârım. Zira burada sizinle birlikte kalamam. Evladımın babasını, sevdiğim adamı katleden biriyle nasıl yaşarım?
Hiçbir yere gidemezsin. Burada kalacaksın. Ailenin yanında.
Hünkârım,
Ayşe.
nefesim, ışığım. Gözlerindeki kederi dağıt. Kalbindeki şüpheleri sil at. Bil ki sen ne yaptıysan en doğrusunu yaptın. Ben evlatların anası olarak hep yanında olacağım. Herkes görecek ve kabul edecek. Bu cihanın tek bir padişahı var. O da Sultan Murat Han.
Düşün.
Olan bitenden sonra Hünkâr abimiz Bayezid'le nasıl böyle gülüp eğleniyor hayret.
Ne olmuş ki?
Daha dün asiler tahta Bayezid'i çıkarmakla tehdit etmediler mi?
Senin ismini haykırmadılar diye mi bu öfken?
Biri padişah, öteki veliaht şehzade. Hanedanı Ali Osman'ın iki kıymetlisi. Bize asla sıra gelmez.
Seni bilmem. Lakin ben bir gün padişah olacağım. O yüzden hazırlanmam lazım.
Başını dik tut Bayezid.
Hünkârım, Venedik elçisi Pietro ve Fransız elçisi Henry geldiler. Prenses Farya hakkında konuşmak istiyorlarmış.
Papa Urbanus Hazretlerinden bir mektup aldık. Kendileri siz Yüce Sultanımızdan Prenses Faria Betten'ın bize teslim edilmesini rica ediyorlar.
Sor bakalım nişancı. Bu meselenin Vatikan'la, Papa ile ne ilgisi varmış? Erdel bana bağlı bir voyvodalıktır.
Hünkârımız meseleyi izah etmenizi istiyorlar.
Bu bir iç mesele değil. Vaziyet hayli ciddi. Zannediyorum prenses Yüce Padişah Efendimiz'e hakikati anlatmamış.
Neymiş hakikat?
Prenses Faria bir katil. Papa Hazretlerinin yeğeni Kardinal Marcus'u öldürmüş.
Hoş geldiniz.
Senin bir katil olduğun doğru mu?
Demek öğrendiniz.
Katil olduğunu benden sakladığına göre senin söylediğin her şey yalan.
Ben yalan söylemedim. Asla söylemem. Evet, kardinali öldürdüm. Çünkü o alçak bana saldırdı. Ben kendimi korudum. Ondan bir şey kaçırmıştım. Sizden saklanan bir mektup. Gizli bir mektup. Limandaki adamlar işte bu yüzden öldürmeye çalıştılar beni.
Hangi lisanda yazılmış bu?
Ben de okuyamadım. Ama sizinle yani Osmanlı ile ilgili bir sır olduğu kesin.
Esrarengiz bir mektup. Lakin bu mektubun sırrını çözebilecek birini tanıyorum hünkârım.
Bir hususta anlaşalım Prenses Farya. Eğer benden bir şey saklıyorsan yahut bana yalan söylüyorsan onlara bırakmam, ben alırım canını.
Ya doğruysa? Bana söz verir misiniz? Beni ve annemi kurtarıp koruyacağınıza söz verir misiniz?